Sonunda ama sonunda evimdeyim, taşındım ve İstanbul'dayım. Tek başıma yaşayacağım ve bugün taşınma gününün ilk partı. Çünkü biliyorsunuz ki benim eşyalarım bitmiyor. Gerçekten bitiremiyorum. O yüzden galiba bugün günlerden pazar. Bugün birazını taşıdım. Kışlıklar, birkaç tane mont, ayakkabılar ve bazı mutfak araç gereçleri. Sonra salı günü tamamen taşınacağım. Burada kalacağım. Çarşamba da burada kalacağım ve perşembe okulum başlıyor. Ya salı burada kalmaya başlayayım ya da çarşamba. Ama çarşamba son gün olduğu için, perşembe de okul olduğu için kafam çok karışık. Bakın şimdi arkadaşlar, bakar mısınız şuraya? Şuranın dağınıklığına bir bakar mısınız? Bu arada evet, bunu gerçekten İstanbul'a getirdim Gebze'den. Bir şey söyleyeyim mi? Poşete koyup getirdim ve hiçbir kalem dökmeden aynen bu şekilde getirdim. Hiçbirini toplamak zorunda kalmadım. Bu konuda çok mutluyum. Daha sonra bir önceki size IKEA vlogunda bahsetmiştim. Ikea'dan iki tane şey aldım diye. Bir tanesi dolap düzenleyiciydi. Diğeri de buydu. Bunu TikTok'tan görüp çok beğenmiştim. Makyajlık olarak kullanmaya karar verdim bunu. Bunlara takılarımı koyup şurada böyle benim bir boş alanım var. Takılıklarımı falan da tokalarımı falan oraya koyacağım. Ajandam, okul kitaplarım, defterim falan var. Bunları yerleştirmem lazım. Ek olarak burada annemle birlikte hazırladığımız tabak çanaklar var. Onları yerleştireceğim. Burada kışlık kıyafetlerim ve bir tık böyle evde giyebileceğim, burada giyebileceğim kıyafetleri getirdim. Bu çantada full sadece çantalarım var. Çantalarımı buraya yerleştirmem lazım. Bu arada size gösteremedim ama ayakkabılarımın birçoğunu böyle yerleştirdim. Botlarımı getirmiştim. Bu iki rafı ayakkabılık yapıp en üst rafı ve şu rafı şey yapmaya karar verdim arkadaşlar. Kışlıklarımı koyacağım. Çantalarımı da şuraya koymaya karar verdim. Çünkü diğer türlü ayakkabıları ben sıkıştırsam anca sığacağım. Çünkü buradaki dolabım bir tık küçük, yani içine sığamayacağım. Muhtemelen mesela buraya spor malzemelerimi, ince tişörtlerimi koyarım bir de. Buraya da çamaşırlarımı koyarım dedim. Alta da kazaklarımı koyacağım. O şekilde bir düzen yaptım. Şimdi ben mutfak eşyalarını yerleştirmeye dura Siz de beni izlemeye dura. Yavaş yavaş böyle part part halledeyim dedim. Çünkü tek seferde halledersem bir sonraki gün okula başlarsam çok yorgun olacağım ve onu bünyemin kaldırmayacağını bildiğim için böyle iki kere git gel git yapmak çok daha mantıklı geldi. Çok sıcak, sanki yaz geri geldi ya. Geçen hafta sweatshirt giymiyormuşum gibi çok sinirlendim. 2 saat önce falan çıktım. Kahvaltı yaptıktan sonra çıktığım için de buradan dışarıdan yemek söylemek istemedim. Niye hani dışarıdan yemek söylemek olsa evden gidiyorum diye. Bahçeden marul ve yeşillikleri kopardım. Onları yıkadım. Buzdolabı poşetine koydum. Domates, salatalık ve kapya biberini de koydum. Lor peyniri biraz kalmıştı. Annem onu artık bitir diyordu. Hindi füme paketi boşalmak üzereydi. Ondan son 2 tanesini aldım. Böyle büyük bir dev salata hazırladım kendime. Onu yedim burada. Çünkü dolap şu an bomboşken bir şey almak istemedim. Dışarıdan da bir şey söylemek istemedim. Çünkü Ataşehir'de Kayışdağ tarafında yakın çok güzel böyle sağlıklı şeyler yapan yerler olmadığı için. Neyse, beni anladınız. Ben bugün o kadar yorgunum ki yani sabahın köründen beri ayaktayım. Ders program seçimi başladı. Eğer YTP'yi bilenleriniz varsa ders seçim günü, program seçim günü sistemde tam bir facia. Onunla uğraştım, oradan çıktım, eşya hazırladım, İstanbul'a geldim, ev turu çektim. Şimdi taşınma partindayız arkadaşlar. Tabii ki de evdeki French press'i buraya getirdim. Hatta kahve makinesini de buraya getireceğim ama onu sonraki partta getireceğim çünkü sığmıyorum. O yüzden şu anlık tek tek böyle getirdim. Arkadaşlar öldüm. Saatlerdir evi yerleştiriyorum. Çoğu şeyi hallettim ve bayağı güzel yaptım. O yüzden mutluyum. Bayağı güzel. Şimdi size onları göstereceğim. Bakın bayağı bir gerçekten güzel oldu. Şu şekilde böyle bayağı bir şey yapmaya çalıştım. Pinterest'ten bulduğum şeylerle bunu düzenledim. Hatta buna özel bir video çekmiştim. Şuradan veya şuradan tıklayarak izleyebilirsiniz. Bunları çıkartmıştım. Aslında buraya böyle bir çarşaf gibi bir şey seriliyor üzeri desenli olanlar. Onlardan sermek istiyordum fakat ya hazır fotoğraflar varken fotoğrafları yapıştırmayı tercih ettim. Ama tek sıkıntısı fotoğraflar sürekli olarak düşecek büyük ihtimalle. Yine yapışkanları azalacak ve yine benim başıma bela olacak. Ama yine de bu çok güzel olduğu gerçeğini değiştirmiyor. Bakın çok şeker duruyor bence. O yüzden birazcık böyle bırakacağım. Şimdi Starbucks'tan kahve söylemiştim. O geldi. Birazcık dinleneceğim, keyif yapacağım ve kahvemi içip artık yola çıkacağım. Ve birkaç gün sonra temelli taşınmak üzere sizleri burada bırakacağım ki daha sonra tekrar görüşebilelim diye.
Taşınmanın ikinci partından selamlar dostlarım. Önce spora gittim. Oradan evde uğradım ve alamadığım eksik olan birkaç bir şey vardı. Onları aldım. İki tane daha valizimi getirdim. Yazlıklarımı falan getirdim artık. Ondan sonra şimdi de onları yerleştireceğim. Yarın da kalan çok az eşyam kaldı. O da işte makyaj malzemem ya da ne bileyim şarj aletlerim, bilgisayarım falan, onları getireceğim. Yarın artık temelli taşınıyorum. Selamlar dostlarım. Aşırı yoruldum. İki valizi boşalttım. Üstüne yeni aldığım mutfak eşyalarını yıkadım, yerleştirdim. Ondan sonra nevresimimi değiştirdim. Bornozumu yıkayacağım demiştim bir önceki geldiğimde, unuttum. Bornozumu yıkadım çünkü yarın geleceğim ve son dakika onunla uğraşmayayım diye. Ben yarın buraya gelene kadar yani kurusun diye. Şimdi daha büyük bir iş var. Trendyol'dan gelen neredeyse 6-7 tane kargom var. Evi düzenlemek için aldığım. Şu an hazırsanız onları düzenlemeye ve taşımaya başlayacağım. Dostlarım şimdi aşağıdan kargolarımı aldım. Bu arada size bahsetmiştim. Benim bu koltuğum değişecekti. Normalde rengi maviydi. O gri koltukla değişecekti ve değişti. Aşırı ötesi tatlı bir renk oldu. Aşırı ötesi güzel duruyor şu an. Çok hoşuma gitti. Vallahi son 1,5 senedir o koltuğun değişmesini bekliyorum. Sonunda oldu. Ve kendime şunlardan aldım. Bu çerçeveler var ya, paçise yazan. Bunların üçlü halinden aldım. Şimdi onları güzelce böyle asmak istiyorum. Asmak için Koçtaş'tan böyle çift yapıştırıcılık, yani çift bantlı bir bant almıştım. Sağlam olacak ve çerçeveleri asabilecek şekilde. Umarım sıkıntı çıkmaz ve asabilirim. Şimdi bunları asayım. Bir de ek olarak şöyle sarmaşıklar aldım. Bu sarmaşıkları buraya yerleştireceğim ve şurada şöyle ay yıldızlı bir ayna modeli aldım. Onu da diğer köşeye asacağım. Başlıyorum arkadaşlar. Bana şans dileyin.
Ay arkadaşlar çok yoruldum gerçekten. Sabahın köründen beri ayaktayım. Yine spora gittim geldim ve bunlarla uğraştım. Neyse, yarın artık temelli taşınıyorum. Temelli artık burada olacağım ve yani bilmiyorum, çok heyecanlı hissediyorum kendimi. Çünkü pandemide çok uzun bir süredir ailemle dip dibe ve birlikte yaşadığım için şu an ayrılacak olmak bir yandan tuhaf geliyor. Bir yandan da çok iyi hissettiriyor, bilmiyorum. Bu arada arkası çok güzel olmadı mı? Aşırı güzel oldu. Aldıklarımın linklerinin hepsini aşağı bırakacağım. Hepsini Trendyol'dan sipariş verdim zaten ve aşırı kısa bir süre geldiler. Hiç beklemediğim bir şekilde. Şimdi sizleri burada bırakıyorum. Çünkü çok yorgunum. Yarın artık büyük gün, taşınma günü. O zaman görüşmek üzere diyorum. Öptüm. Ve sonunda güzelim evime yerleştim. Şimdi hazırsanız birazcık neleri yerleştirdiğimden bahsedeyim. Buralara okuyacağım iki tane kitap, işte günlüğüm, ajandam, onları koydum. Okul alakalı olan şeylerimi koydum. Kullanmadıklarımı koydum. Burada kalemlerim var. İlk çekmeceyi telefon, bilgisayar işleriyle alakalı, video editleriyle alakalı olan kısım yaptım. İkinci kısım işte cüzdanım, gözlüğüm, telefon kılıflarımın olduğu kısım yaptım. En altta da zaten temizlik eşyalarım vardı. Onu bıraktım bu şekilde. Buradaki kısmı İlkine böyle tokalarımı falan yerleştirdim. İkinci kısımda yine mutfak malzemeleri durmakta. Üçüncü kısmı normalde böyle poşetlerim vardı fakat kaldırdım, o yüzden boşa çıktı. Şu alt kısmı şu anlık böyle yaptım. İşte sular burada, çöp kovası burada. Bu üst kısım ise böyle çok karmaşık oldu. Yani bunu nereye koyacağım bilemedim. Şuraya koysam çirkin gözüktü. Arkasını sıkıştırsam bu sefer su gelme riski vardı kahve şeyinden ve kettle'dan dolayı. O yüzden şu anlık bir bırakma kararı aldım ama bu görüntü çok hoşuma gitti söylenemez. Telefonla şunu şu alt tarafını kapattım. Kahve şeyimi koydum. Mikrodalga, kettle, işte bu selpak falan hepsi burada bu şekilde düzenledim. Bu kısım ise mutfağım. Mutfağımın en sevdiğim kısmı. Dolaplarımı bayağı böyle güzelce düzenledim. Tertemiz oldu. Şu an bakınca böyle bir mutluluk geliyor gerçekten. Dolabın içinde güzelce düzenledim ve asıl büyük dolaplarıma gelecek olursam işte buraya elbiselerimi, sweatshirtlerimi, ceket ve montlarımı koydum. Alt kısımlara da işte dışarıda giyecek sweatshirt ve üstlerimi koydum. Bu kısmı daha çok seveceksiniz çünkü bayağı böyle düzenli gözüküyor. Etekler, pantolonlar, işte ince kazak ve crop toplarım, spor üstlerim şu üç rafta. İç çamaşırlarım, burada da tişörtlerim, yazlık üstlerim ve evde giyeceklerim olarak ayırdım. Son olarak da şu partlı kısımda çantalarım, ayakkabılarım olarak iki raf yaptım. Şu en alt kısmı valiz ve ev terliklerini misafir gelince vermek için koydum. En üstte de böyle çok sık kullandığım şeylerimi ekledim. İşte spor çantam, bu çantam, özpek, bilgisayar çantam. Burada da anahtarlık kısmım var. Burada da büyük çantalarımın olduğu kısım var. Ama şu valiz neden burada diye sormayın. Arabaya indirmeye gerçekten çok üşendiğim için burada bıraktım. Şimdi dolabın içini göstereyim. Şu şekilde böyle düzenledim. Dolabın bu ilk rafını makyaj malzemeleri ve takılarım olarak düzenledim. Burada kullanmadığım şeyler bulunuyor. İşte deodoranttır, taraktır, kurutma makinesi falan. En alt kısımda biraz daha kişisel olan bölüm. Ve en çok görmek istediğiniz yere geliyoruz. Salonum. Salonum gerçekten aşırı tatlı oldu. Şu an edit yaptığım için burada bilgisayarımı görüyorsunuz. Yastıkları şu şekilde düzenledim. Biraz daha böyle yatabileceğim pozisyona getirdim. Burada buradaki çiçekleri buradan buraya almayı tercih ettim. Çünkü burada olduğu zaman çok fazla aynanın önünü kapatmıştı. Ondan hiç hoşlanmadığım için çiçekleri bu tarafa doğru çektim. Bence bayağı hoş gözüküyor şu an. Hele gün ışığında falan daha da güzel gözükecek gibi. Sadece şu konuda kararsızım arkadaşlar. Koltuğun yüksekliği küçük olduğu için bu tablolar çok yukarı asmışım gibi geldi bana. Size de çok mu yukarıda asılı duruyor yoksa normal mi? Ben karar veremedim. Size de danışmak istiyorum. Bu tabloları bir tık daha aşağı mı indirmeliyim diye düşünüyorum. Ama indiremem çünkü duvara direkt zarar verecek. Kafam çok karışık. Beni anladınız. Bu aynalı kısım halen daha aynı bir şekilde duruyor. Şu anlık evin son hali bu şekilde. Zaten bir video sonra ev turu geleceği için daha detaylı göreceksiniz. Dostlarım, Selamlar. Eve geleli neredeyse 3-4 saat oluyor ve kameraya daha ilk defa konuşabiliyorum. Çünkü geldiğimden beri gerçekten hiç oturmadım. Etrafı düzenledim, gelen kargoları açtım, evden getirdiğim, buradan alışveriş yapmayayım, market alışveriş diye annem pazardan birkaç sebze meyve almıştı. Böyle hepsini ikişer ikişer aldırdım ki tek kişi olacağım için ve her gün hepsini yiyebileceğimi düşünmediğim için tek tek aldırdım. Onları yerleştirdim dolaba. Dolaptaki diğer o bıraktığım şeyleri tekrar yıkadım, temizledim, onları düzenledim. Dolabımdaki çamaşırlarımı düzenledim, takılarımı, işte kitaplarımı, şarj aletlerimi, bilgisayar çantamı nereye koyacağım, o bu falan derken komple bir düzen yaptım. Tam o düzeni yaptıktan sonra kargom geldi. Aynamın önüne sipariş ettiğim çiçekler geldi. Çiçekleri yerleştirdim. Orada da böyle bir bayağı bir vakit kaybettim. Kargoyu açtım, çöplerini attım falan derken Getir'den de bu sefer başka siparişim vardı. Meyve sebze sipariş haricinde evde yulaf, baharat, ne bileyim işte yumurta, yoğurt onlar falan yoktu. Evden getirmedim yoğurt, ev yoğurdu. Taşımaya biraz üşendim bu sefer. Nasıl olsa 2 gün sonra döneceğim diye. Bir sonraki sefer getiririm dedim. O yüzden böyle bir sürü şey sipariş verdim. Diş macunu falan kalmamıştı mesela. Burada pamuk falan kalmamıştı. Getiren sipariş gelince bu sefer getirdeki siparişleri yerleştirmeye başladım. Onları düzenlemeye başladım. Ek olarak banyoyu temizledim. Banyoyu düzenledim. Banyonun dolap işlerini baştan sona tekrar düzenledim. Daha sonra her taraf zaten toz olmuştu yani. Daha geçen gün süpürdüm ama yani bugün zaten süpürmem gerekiyordu. Çok fazla kargo açınca o içindeki böyle ne deniyordu? Şey değil, patlayanlar değil. Böyle gıcık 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 diye bir ses çıkartan böyle beyaz bir şey var ya, kırılmasın diye kullanılan. İşte onlara böyle tomurcukları yuvarlak yuvarlak her yere dağılmıştı. Bir de toz olmuştu. Sürekli valiz girdirdim, çıkarttım, valiz çıkarttım, girdim falan derken buraya da böyle bir süpürmem gerekti. Süpürdükten sonra bir baktım saat 7'ye geliyor, dedim ben acıktım, akşam yemeği yiyeyim. Hiç oturmadan bu sefer akşam yemeği hazırladım. Ama canım annem bugün sebze yapmıştı, türlü yapmıştı. Evdeki sebzeyi kavanoza koyup buraya getirmiştim ki ilk akşam yemekle uğraşmayayım, hazır yemek yiyeyim diye. Türlüyü koydum sebzeyi ve yanına da ekstra olarak salata malzemesi söylemiştim. Onlardan salata yaptım. Şimdi onu yedim ve sonunda, sonunda ama sonunda evimdeyim, taşındım ve İstanbul'dayım. Tek başıma yaşayacağım ve heyecanlıyım. Yarın da okulun ilk günü. O da beni heyecanlandırıyor. Sonunda bir döneme başlayabilecek olmak. Genel hatlarıyla olay bu şekilde arkadaşlar. Taşındım ve umarım her şey çok güzel olur. Okul güzel geçer. Umarım okullar tekrar kapanmaz. Çünkü artık gerçekten üniversite okumak istiyorum. Onun haricinde böyle bol bol ev vlogları gelmeye devam edecek. Sizlerin de istediği video önerileri varsa yorumlara yazabilirsiniz. Bugün burada keseceğim. Gerçekten şu son 3-4 gün bayağı zorlu bir taşıma süreciydi. Tek başıma gel git yaptığım için ve tek başıma eşyaları yukarı çıkart indir çıkart indir yaptığım için çok yoruldum ve bu esnada sürekli spora da gidip geliyordum. O da beni bir tık yordu. O yüzden bu akşam böyle dinlenmek istiyorum. Bir tık böyle yan gelip yatıp dinlenmek istiyorum. O yüzden sizleri burada bırakıyorum. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bu videodan sonra bundan 3-4 gün sonra ev turu videosu gelecek ve detaylı olarak eve neler aldığımı, neler yaptığımı Hepsini göstereceğim. Beklemede kalmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Hoşçakalın.